Arkadaşlar Greg biliyorsunuz kızımda kaldık. Bir yeni evi göstereceğim. Eski ev aradaki ev göstermem bakabiliyor ama yeni evi çok az kişi biliyor. Bir benzin alayım dedim. Yani ben normalde bu videoyu hiç çekmeyecektim. Ama sonra düşündüm ki Rex'i şey yaptık, bozduk. Ben yeni evde bahane ettim gibi düşünürsünüz diye sandım. Bundan dolayı direkt yeni evi göstermek istedim. Şehir ikili bir yer. Eski evim gibi arada gidip bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar usta şey diyor. Ben şimdi yanlışlıkla NPH'ye, KPH'de sandım ya. Bundan dolayı performans düşüklüğü olduğu için olmuş diyor. Bu da ECU performans ayarını falan hep bozmuş diyor. Bundan dolayı performansta sıkıntı olduğu için 0 üzerinde öyle geliyor dedi. NFC hafıza ışını o direksiyonun o parçası var. Orada kırık yerler vardı ya. Orası arkadaşlar onun değilmiş. NFC'nin oradaymış. Kaymayı engelliyor ya. Hani o açıdan direksiyon orada gözüküyordu. Aslında direksiyon orada değildi. Motor bloğunun o tarafta, motorun az arkasındaydı. Yani bu da ondan kırılmış. Ondan dolayı yakıyor dedi. Ama ABS ile ESP'yi tam olaraktan bilmiyoruz. ECU'nun başka sıkıntı, ECU'dan başka sıkıntılar da varmış. Ne olduğunu söylemedi. Sadece bu kadar videoda sende dedi. Arkadaşlar merak etmesin dedi. Artık yeni evi size göstermenin zamanı geldi. Hep taşındık. Arabalar da ben o evde durdukça geliyor. Yavaş yavaş geliyorlar. Buradaki bu araba heykelini hep merak ettim. Hangi arabanın heykeli acaba? Oyuna ilk gelen araba falan mı ki? Bir arkadaşlar iş yerine uğrayacağım. Ondan sonra evi göstereceğim. Gelişinde de ben birini uğrayacağım. Ben yeni almıştım da çalışıyor mu çalışmıyor mu diye ona bir bakacağım. Ondan sonra eve götüreceğim. Zaten yolun üstünde. O da. Bakın arkadaşlar. Yani hızlı göstereyim, arabayı çarpacağım yoksa. Tam şuradaki iş yeri. Hadi bakalım yardıralım. Oyun dondu. Video silmiş mi? Evet, iyi. Aman aman aman. Gidiyordum ben de az daha böyle direklere.
Size ben şu yeni evi göstereyim hemen. Umarım Rex'in önemli bir sorunu yoktur. Oradaki şey dedi usta. Önemli bir sorun galiba bu dedi. Tam emin değilim dedi. Nesi olduğunu daha tam bilmiyorum. Adam akıllı anlayamadım dedi. Sadece bu kadarını anladım dedi. İnşallah çok önemli bir şey yoktur. Videonun başlığı niye nereye gitti diye. Çünkü sadece gitti diye biliyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Bir tane daha var. Bu arada o zaman offroad videosu çekmiyoruz. Yani çekiyoruz da kesik kesik. Ve o da hiçbir umurumda değil. Diğerinde hiç video çekmedik. Bir de sormuyorsunuz ki diğer Rex'ler de şu siyah olan. Arkadaşlar o da tamirde ne yazık ki. Tam bir yıldır daha tamirde. Gelecek inşallah o da. Geldiği zaman var ya çok sevineceğim. Şurada az ileride sağa var. Şöyle durdursam veya da orada durdurayım ya. Gelecek ama çok. Şurada kenara köşeye park edeyim. Araba geçer mi? Aa, geçiyor. 79 bin lira bitmiş. Ben videodan sonra bunu aldım veya videodan sonra başka işlerim olur. 106'yı falan bir kontrol ederim. Ben bunu şimdiden alayım da. 79 bin lira çok güzel bir para arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi sizlere yeni evi göstereceğim. Artık mesela bir tek oyuncuda bir video çekeceğimiz zaman mesela evde başlayacağız arkadaşlar. Yani bu evde başlayacağız. Hadi bakalım. Şuradan devam edelim. Evimiz böyle arkadaşlar. İçini daha sonra gösteririm. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.